İskenderun Belediyesi Engelliler Basketbol Takımı yeni transferlere imza attırdı. İş insanı Yıldırım Alpay'ın hizmete açtığı Aresmis Kafe'de sporculara kahvaltı ikramında bulunuldu. Ardından ise imza törenine geçildi. Düzenlenen törene İskenderun Belediyesi Engelliler Spor Kulüp Başkanı Suat Atasever, İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Cihan Akyürekoğlu, Yönetim Kurulu Üyesi Adnan Yener, Yönetim Kurulu Üyesi Sinan Çağlar, İş insanı Yıldırım Alpay, İskenderun Engelliler Basketbol Takımı Genel Menajeri Sinan Aslan katıldı. Geçtiğimiz sezon büyük bir başarı yaşadıklarını belirten Kulüp Başkanı Suat Atasever, bu yıl yapılan yeni transferlerle çok güçlü bir kadro kurduk. Bu güçlü kadroyu izlemeye taraftarlarımızı bekliyoruz dedi.
Yeni sezon için toplanmış bulunuyoruz. 5 tane yeni arkadaşı kadromuza dahil ettik. 2 tanesi Fenerbahçe'den, bir tanesi İran milli takımından, diğer ikisi de çeşitli kulüplerden olmak üzere 5 yeni arkadaşla devam edeceğiz. Takımımız çok güçlü hale geldi. Burada bütün takımları yenebilecek güçteyiz. Bu anlamda Sayın Belediye Başkanımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Başkan yardımcımız Cihan kardeşimiz de her daim bizimle, her sorunumuza da destek oluyor. Ona ayrıca teşekkür ediyorum. Bu sene her şey çok daha iyi olacağına inanıyorum. Tek beklentimiz bu sene sözler aldık. Takımı desteklemeye iyi bir seyirci kitlesi bekliyoruz. Biz şu ekonomik şartlarda, zorluklarda her şeyin altına elimizi koyarak, her zorluğun altına girerek bu takımı bu hale getirdik. Allah aşkına gelin de artık desteklemeyi yapın.
İskenderun Belediye Başkan Yardımcısı Cihan Akyürekoğlu, İskenderun Belediyesi olarak engelli basketbol takımımızın her daim yanlarındayız dedi.
Bağrımıza bastık. Onlarla birlikte yol arkadaşı artık. Sayın Başkanımız Mehmet Dönmez Beyefendi belediyemizin imkanlarını kendilerine seferber edin dedi. Biz de seferber ettik. Umuyorum ki bu yeni transferlerle güçlerine güç kattılar ve ligde de çok başarılı olacaklar. Biz her zaman yanlarındayız.
Yapılan konuşmalar sonrasında geçen sezon takımda olan Kemal Okur Hoca başta olmak üzere Kaptan Özgür Gürbulak, Bestami Boz, Taner Kopmuş, Murat Han Atik, Hüseyin Erdem ve Fatih Bayram yeniden takımda yerini aldı.
Yaptığımız çalışmalarda hedefimiz playoff'ta playoff'un üstüne çıkıp Beşiktaş'la bir mücadelemiz olmuştu. Tabii ki oradan elendik ama ilk 8'e kalmıştık. Yarı final istiyorduk. Bu sene takımımızı güçlendirdik. İnşallah hedefimiz bu sene daha yüksek.
Bu sporu sevmemdeki en büyük etkenlerden biri Özgür kardeşimdir. Bize büyük değer kattı geçen sene. Bu sene de aynı şekilde artarak devam edeceğine inancım sonsuz.
Geçen sene çok iyi bir çıkış yakalamıştık. Geçen sene ilk senem benim burada. Çok mutlu oldum burada olmaktan. Bu sene de sağ olsun başkanım başta olmak üzere Sinan başkanım ve sponsorlarımız benim burada olmam için ellerinden geleni yaptılar. Ben de bu sene bu takım için, bu şehir için, bu ilçe için elimden geleni yapacağım.
Öncelikle teşekkür ederim. Bu toplantı için, kahvaltı için, her şey için. Sponsorlarımıza da teşekkür ediyorum. Bu benim burada 3. yılım. Burada olmamın en büyük etkenlerinden bir tanesi Özgür abi, bir tanesi başkanım Sinan abi. Herkese verdiği destekten dolayı teşekkür ederim. Bu sene iyi bir sezon geçireceğimizi düşünüyorum.
Ben de Suat Başkanıma teşekkür ediyorum. Tabii bu kulüp için her kim elini taşın altına zerre gram koyuyorsa verdikleri destekler için teşekkür ederiz. İnşallah güzel ve heyecanlı maçlar izlettireceğiz bu sene.
Fenerbahçe'den gelen oyuncular da transfer imzalarını atarak takımın başarılı olacağını dile getirdiler.
Cemil kardeşim
Öncelikle burada olduğu için mutluyum. Burada değerli ve kaliteli bir kadro oluşturuldu. Biz sporcular olarak elimizden geldiğince bu değerli kadroyu İskenderun'un istediği başarıları elde etmek için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bu kadroyu oluşturan Başkanım Suat Atasever ve desteklerini esirgemeyen belediye başkanımıza da teşekkürlerimi sunarım.
Bizlere destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Bu sene de takımımla mücadele etmeye devam ediyorum.
İskenderun Belediyesi Engelliler Basketbol Takımı Kulüp Başkanı Suat Atasever, iş insanı Yıldırım Alpay'a vermiş olduğu kahvaltı ve desteklerden dolayı teşekkür etti.
organize etti bizler için. Maddi manevi her zaman yanımızda. Benim zaten ezelden beri sevdiğim bir kardeşim. Onu yüreğiyle, her şeyle bize destek olarak gösteriyor. Aynı zamanda Adnan Yener kardeşime de özel bir teşekkür edeceğim. Yıllardır hep bizimle beraber. Her türlü sorunumuzda ilk gelen kendisi. Maddi manevi desteğini hiçbir şekilde esirgemiyor. Onlara huzurlarınıza ayrıca teşekkür etmek istiyorum.